Selamünaleyküm. Günaydın. Ben yine Cenk Çelik. Bu benim son videom olacak. Yani bir daha video video kayıt mayıt falan yapmayacağım. Bu Sedoş'un, yani küfür de etmeyeceğim. Burası Ümraniye'nin meydanı. Görüyorsunuz. Tam meydan. Akşam gece on ikiden beri sabaha kadar biz bu beyaz götlüleri kovalıyoruz. Buradayız, şuradayız, oynatıyorlar falan filan. Eninde sonunda bu sırtını Peker'e dayayan tayfadan üç beş kişiyi ezeceğim. Akılları başına gelecek. Ondan sonra bizi sevenler gider yatarlar. Çünkü benim iki kere böyle silahlı saldırıya uğradığım için kim karşıma denk gelirse vurursam yani ceza da yatmam yani. Dün gece on iki buçuktan beri mi çıktık dışarı? Ha.
Evet efendim.
Şimdi küfürlü konuşmayacağım değil mi? Kardeşim biraz nazik konuşmuş. Benim hakkımda dengesi falan biraz konuşmuş da. İyi konuşmuş. Benim Zafer saygıdeğer bir delikanlıdır. Yani abim de saygıdeğer. Bu ailenin yaramaz çocuğu benim. Benim sırtımdan ailemi de bulaştırdılar. Onun için de çok üzgünüm. İki kardeşimden de özür diliyorum. Meydan burası. Ümraniye'nin ortası burası. Beş gündür ben geziyordum. Delikanlı bir alemde, ortamda birisi varsa gelip gidecek, bize hareket yapacak. Anladın mı? Şimdi bu abiniz kaçmış. Küfür etmeyeceğim dedim ya, bu abiniz kaçmış. Öyle filmler milimler çeviriyor. Ona dayananlar da bize yükleniyorlar. Benim aileme yükleniyorlar. Bu öztürkler nokta com denen bir firma var. Benim bütün messengerlarımı, her şeyimi patlattı, eline geçirdi. Benim Instagram hesabım yoktur. Facebook hesabımı da dondurmuşlardır. Ben yine dediğim gibi ikinci bir adamım. Benim ailemi bu işe katmayın. Ne hesabınız varsa benimle göreceksiniz. Ben dedim ya küfür etmeyeceğim. Ama yine son dakika bir hareket yapayım. Siz hep homoseksüel bir topluluksunuz. Delikanlı bir topluluk değilsiniz. Delikanlılığınız varsa benim gibi kovalayacaksınız bu alemde. Peşinizdeyim oğlum. Kapat.